Merhabalar arkadaşlar, bugünkü videomuzda otomatik ürün, otomatik item seçen programı size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir antrenman moduna girelim. Şimdi arkadaşlar burada burada zaten ilave hasar falan fistan. Burada şey zaten burada seçiyor. Şimdi buradan bir hazır verelim. Şimdi programın özelliğini şöyle özellikle açıklayacağım. Şimdi uygulama karakterin rününü, skill'lerini otomatik seçiyor. Yani sizin ekstra bir ayar yapmanıza gerek yok. Şimdi alıştırma moduna gireceğim. Şimdi sistem böyle bu şekilde işliyor. Önceden sildim, kullanıyordum. Size göstermek için yapmıştım. Şimdi burada nereye başlayacağını şey yapıyor. Burada itemleri şey yapıyor zaten. Şimdi LoL'den çıkalım bir moddan. Burada gösteriyor ürünleri falan fistan. Şimdi uygulamayı indirmeye geçelim. Şimdi lobiden lobiden çıktım. Google'a giriyoruz. Blitz baştaki program. Buradan Windows için indir diyorsunuz. Buradan çıkıyoruz. Şimdi uygulama açılıyor. Bu sayfayı kapatabilirsiniz. Google'daki ihtiyacımız yok. Buradan oyuna başlat diyoruz. Tekrardan alıştırma odasına giriyoruz. Buradan istediğimiz karakteri seçiyoruz. Mesela Irelia diyelim. Buradan seçiyor karakteri. Ben bize seçeceğim. Buradan otomatik ürünümüzü seçti zaten. Arkadaşlar not bilgilendirme vereyim. Bu herhangi bir illegal bir şey değil. Bu oyunu tamamen yani yönlendirme, itemlerini, ürünlerini, oyuna yeni başlayanlar özellikle bu programı kullanabilir. Şimdi burada zaten itemler gözüküyor. Dediğim gibi. Buradan kredi seçelim. Şimdi burada zaten kararma şey yapıyor.
Şu anda şunu bir pardon ayakkabıyı satalım. Burada zaten dediğim gibi bir ayakkabı seviye atlatalım. Burada itemlerinizi gösteriyor. Buradan rünlerinizi mesela kavgacı diyoruz. Yani dövüşçü olarak burada zaten sizi yönlendiriyor. Hangi itemlerinizi alacağınız, şeyinizi alacağınız hepsini otomatik gösteriyor. Saldırı
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
şeyleriniz de yükseliyor. Şöyle bir rakip kutusu oluşturalım. Can ekleyelim. Bakın. Gördüğünüz gibi ürünlerimizi seçtiğimizden dolayı hasarımız da şey oluyor. Bu kadar da inşallah anlatabilmişimdir. Videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Diğerki videolar için takip etmeyi unutmayınız. Görüşürüz.